Çeşitli hisseler üzerine konuşacağız. Tabi burada anlatılanlar yatırım tavsiyesi değil. Biz de aracı kurum ya da yatırım danışman değiliz. Videonun kalanını kar ve zararınızın mesuliyetinizin tamamen kabulüyle sürdürün. Bu arada Telegram, X ve Facebook sayfalarımızın linki açıklamalar kısmında var. Sizler de hemen bu videonun altındaki linklerden hem Telegram'dan hem Twitter'dan hem de Facebook'tan bizi takip edersiniz. Videoyu beğenip altına yorum yapıp hype verip kanala da abone olursanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ediyorum gerçekleştiren herkese diyebiliriz. Önceki videolarda da konuştuk. Tabi yeni haftanın biliyorsunuz ki önemi oldukça yüksek. Özellikle Perşembe günü Merkez Bankamız faiz kararını açıklayacak. E, muhtemelen yüz elli baz puan düşüreceklerdir. Buna ek olarak hemen ertesi gün Moody's ve Fitch biliyorsunuz ki yani iki kredi derecelendirme kuruluşu da e, bildiğiniz üzere Türkiye'nin kredi notunu açıklayacak. Muhtemelen ikisinden bir tanesi e, olumluya çekecek gibi duruyor. Ha, bakalım, bekleyip göreceğiz tabii. E, bu hususlardan dolayı yeni haftanın içerisinde görece pozitif bir fiyatlama ortamı takdir edersiniz ki bekliyoruz. Böyle de bir durum var yani. E, ikincisi tabii gelecek haftalarda da bununla birlikte yine olumlu bir seyir beklense de endeks on üç bine geldiğinde, yaklaştığında artık böyle inceden bir e, duraklamayı, ufaktan bir bir süre güç toplamayı ve yatay gitmeyi e, gerektirebilir. O yüzden bunu ifade edelim. Yani böyle sonsuza kadar sürekli vur kır gibisinden e, endeks gitmez yani. Bunu unutmayın, tamam. İkincisi yine aynı dönemde Agrot tarafı e, hafta içerisinde hala görece negatif bir fiyatlama seyri devam edebilir. E, bunun temel sebebi hisse üzerindeki zaten genel fiyatlamanın çok olumlu olmaması. Hep söylüyorum bu, e, şimdi bu hisse bir iki günde bunun fiyatları düşmedi. E, aynı şekilde bir iki günde de çıkmayacak. Bunu unutmayın. Bundan dolayı da hani böyle abartılı beklentilerin de aslında olmaması gerekiyor. Ben aslında bunu anlatmaya çalışıyorum. E, bu durumun yanı sıra Agrot tarafı biraz daha özellikle yılın ikinci e, yarısı vesaire e, olabilir. Görece daha hareketli bir Agrotech şirketi hissesi e, görebiliriz. Ama bu haftanın içerisinde de e, görece yavaş kalabilme ihtimali öne çıkarken Agrotech tarafının zaten ilerleyen haftalarda da böyle aman aman uçan, kaçan, vuran, kıran hareketler çok fazla görmeyebiliriz. E, bunu unutmayın. O yüzden de burada beklenti neyse e, strateji de ona göre kurulur. Bazen çünkü yatırımcı fiyat biraz yükseldiği zaman hemen atlamaya çalışıyor. E bu sefer düştüğü noktadan e işte ya şu böyle oldu, bu böyle oldu, işte bilmem ne. Hani bunlara gerek yok. E, en baştan şeyi düzgün bir şekilde kurun. E, beklentinizi düzgün bir şekilde ayarlayın. Ve tabii e, bu durum üzerinden hareketle yine e, gerçekleştirin diye de ifade etmemiz mümkün. E, durumlar böyle yani muhabbetlerde bu şekildedir. Önümüzdeki dönemde faizlerin düşüşüyle agrotech tarafı da görece daha e, canlı bir ortam koşullarını e, göreceğiz diye de ifade etmemiz mümkün. Ama bugün, yani bugünlerde diyelim, hala Agrot e, zayıf. Özellikle bir yatırım aldığı takdirde de devamında görece daha hızlı bir şekilde de bu yatırımları geri verme e, yeniden eğilimi bulunan bir e, hisse senedi. Orta uzun vadeli yatırımcısıyım diyeni bilmem ama hani böyle kısa vadeli çok uçtu kaçtı bekleyenler için e, işler çok yolunda gitmeyebilir. Bu arada haberin ekstrem bir önemi yok. E, maksat değerlendirmek diye de hatırlatmış olalım. P C iletişim tarafı. Burada da özellikle bu tarz hizmetler veren şirketlere göre aslında fiyatı e, azımsanmayacak bir ölçüde zaten yükseldi. İkincisi, hali hazırda geçtiğimiz dönemde fiyatı bayağı bir düşmüştü. Yani şöyle düşünün, e, sezonun, ayı sezonunun diyelim dip noktaları olan on bir lira pozisyonlarından şu anda da gördüğünüz gibi iki kat yukarıda. Kimisi bu hisseye şey diyebilir, ya fiyatı düştü, fiyatı düştü demek çok yanlış olur. Çünkü fiyatı zaten kalktı. Fiyatı bulunduğu noktalardan üç küsür katın üzerinde yükseldi. Yani yüzde iki yüz on beş iki yüz yirmi civarında prim yaptı. üç katın üzerinde gitti. E, ondan sonra da bir düzeltme yaptı. E, dolayısıyla şu an bulunduğu noktalarda bile hani şey demiyorum, fiyatı böyle e, şiş, çok abartı demiyorum ama e, fiyatın azımsanmayacak ölçüde gittiğini ve hali hazırda belli noktalara eriştiğini de ifade etmek ve e, kabul etmek gerekiyor. Ve buna göre aynı şekilde hareket etmek gerekiyor. Dolayısıyla çok düşükten yapılan e, alımların, yatırımcıların günümüz koşullarında hala olası satışları yapabileceğini ve mevcut noktada da cazibesinin alım yapabilecek kitleye göre e, biraz daha düşük olduğunu kabul edelim. Orta uzun vadeli yatırımcısı için yine hani çok bir şey diyemem, sıkıntı yok ama özellikle kısa vadeli yatırımcıları değerlendirdiğimiz e, zaman şunu unutmayalım.
Hala da mevcut fiyatları e, belli seviyelerde, yani yüksek diyebileceğimiz seviyelerde seyrediyor. Bir diğeri olarak Sanifam tarafı yine aynı şekilde burada da fiyatlar olabildiğince düşük, e, gayet düşük seviyelerde aynı şekilde seyretmekte bulunuyor. E, şu anda e, fakat bunun da şeyi şu, mesela bu kadar düşmüş hisseler de bir anda yükselemiyor. Mesela evet, orta uzun vadeli yatırımcısı için fiyatlar oldukça düşük ama bir sanayi e, alanı, özellikle ağır sanayi alanı faiz indirimleriyle ortam düzelse de biraz daha geç, faiz indirimlerinin pozitif etkisini biraz daha geç gördüğümüz bir alan. Ya bu bankacılık gibi, G Y O'lar gibi e, tam olarak değil bu alan. Onu aslında bir kere ifade edebilmemiz gerekir. E, ikincisi zaten bu kadar ciddi bir yükselişten sonra düşmüş bir hisse de anında toparlamıyor. Parmak şıklatır gibi. E, velhasıl kelam önümüzdeki e, dönemde özellikle yılın ikinci yarısında performansı artabilecek olmak koşuluyla faizlerin daha da düştüğü ortamda iyi işler çıkarabileceğini düşünsem de şu an bir süre sükunet sürebilir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup videoyu da beğenebilirsiniz. Bol kazan, bol kazançlar dilerim videoyu seyreden herkese. Hoşça kalın.